MESEM'lerde yaşanan skandallar bitmiyor. Bunlardan birisini daha bir soru önergesiyle meclis gündemine getirdik. Yaklaşık bir dizine sorudan oluşan bu soru önergemizi de MESEM'li çocuklardan gelen bilgiler üzerinden birlikte hazırladık. MESEM'lerde çocuklar işletmelerde çalıştırılırken eğitimin zorunlu giderleri olan staj dosyası, kırtasiye ve evrak masrafları okul bütçesinden karşılanmıyor. Öğrenciler ve emekçi aileler zorunlu staj dosyası adı altında iki yüz elli T L'den bin beş yüz T L'ye varan ödemelere zorlanıyor. Böylece çocuklar hem ucuz iş gücü olarak kullanılıyorlar hem de eğitimin maliyeti ailelerinin sırtına yıkılıyor. Bu durumun somut bir örneği Denizli Çivril'de bulunan Hafız Mustafaoğlu Kemal Peker isimli mesleki eğitim merkezinde yaşanıyor. Okul idaresinin tadilat gerekçesiyle öğrencilerden para talep ettiğine ilişkin iddialar dile getiriliyor. Öğrencilerin beyanlarına göre kırtasiyelerde düşük bedellerle temin edilebilen dosyalar okul idareleri tarafından fahiş fiyatlarla satılmakta. Örneğin Maltepe Küçükyalı ve Haydarpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde bin beş yüz T L, Bursa Nilüfer, Eskişehir Odunpazarı, Adana Çukurova, İstanbul Çekmeköy MESEM'lerinde bin T L. Manisa Akhisar MESEM'de sekiz yüz elli T L, Bursa Osman Gazi Şehit Hüseyin Akyüz Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde yedi yüz elli T L. Ankara Ahi Evran MESEM'de ise yedi yüz T L. Ankara Etimesgut Özkan Erdek MESEM'de altı yüz T L olan dosyalar, Üsküdar Paşa Kapısı, Ankara Siteler, Sancaktepe, İmes Süheyl, Erboz ve Ataşehir Ulubatlı Hasan isimli MESEM'lerde beş yüz T L. Yani anlayacağınız birçok meslek lisesinde ve MESEM'de adeta zorunlu eğitim giderleri borsası kurulmuş. Öğrenciler bu bedelleri ödemeyenlerin sınıfta bırakılmakla, stajlarının geçersiz sayılmasıyla veya ustalık belgelerinin verilmemesiyle tehdit edildiklerini söylüyorlar. Bu tablo okul bütçelerindeki yetersizliklerin öğrencilerin cebinden karşılandığını, zaten ağır çalışma koşullarına mahkum edilen çocukların üzerine ikinci bir yükün bindirildiğini açıkça gözler önüne seriyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin elinden gelse çocukları bedavaya çalıştırıp ilkel köleler olarak sömürdükleri bir düzeni kuracak. MESEM'li öğrenciler adına bir kez daha soruyoruz. Öğrencilerin ücretleri işsizlik fonu gibi kamusal kaynaklardan patronlara teşvik olarak sunulurken okulun tadilatı ve zorunlu eğitim giderleri neden çocuklardan ve emekçi ailelerden tahsil ediliyor? Bakanlık kamu kaynaklarını kimin için, hangi önceliklere göre kullanıyor? Bütün MESEM'li çocuklara ve ailelerine bir kez daha sesleniyorum. Bu MESEM düzeni değişene kadar gerçekleri haykırmaya, yarınlarımıza sahip çıkmaya hep birlikte devam edelim.